Cumhuriyet Halk Partisi Kırklareli Merkez İlçe Yönetimi olarak görevlendirilmenin onurunu yaşıyoruz. Ancak bu onur bizlere tarihi bir sorumluluk da yüklüyor. Ülkemizin kurucu partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye Cumhuriyeti kurulduğundan beri verdiği bir kavga var. Bu kavga cehalete karşı, bu kavga faşizme karşı, bu kavga yobazlığa, mandacılığa, emperyalizme karşı bir kavga. Bizler de artık bu kavganın en ön saflarındayız. Bizden önce bu yolda yürüyen Cevahir Cem Yarım Başkanımıza ve yönetimine sonsuz teşekkürlerimi ediyorum. Amacımız en az onlar kadar çalışarak yerel seçimlerde hak ettiğimiz başarıyı elde etmektir. Çünkü yereldeki başarı sadece belediyeleri kazanmak değildir. Bizler hiçbir kamu imkanının bir tarikata, sapkın bir derneğe, mafyatik bir grubun emrine girmesine müsaade etmeyeceğiz. Yaşam tarzımıza ipotek koymaya çalışanlara karşı var gücümüzle savaşacağız. Bugün burada Cumhuriyet'in kazanımlarıyla laik bir cumhuriyet kadını ve genç bir avukat olarak durabiliyorsam bunu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e borçluyum. Ve bu borcu bir nebze olsun ödemek istiyorum.
Halk Partililer otuz bir Mart yerel seçimlerini sadece belediye başkanlarımızı, meclis üyelerimizi seçeceğimiz bir seçim olarak görmüyoruz. otuz bir Mart yerel seçimlerini yoksulluğa, hukuksuzluğa, haksızlığa ve umutsuzluğa son vereceğimiz bir başlangıcın seçimi olarak görüyoruz. Kırklareli Cumhuriyet'in ve demokrasinin kalesidir. Bu nedenle kaleyi savunmaya devam edeceğiz. Kırklareli'mizi kökten dinci vakıflara, derneklere, çıkar gruplarına teslim etmeyeceğiz.